Edinilen bilgiye göre polis ekipleri Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde bazı şahısların uyuşturucu ticareti yaptığı bilgisini aldı. Ekiplerin teknik ve fiziki takibinin ardından O K, S A, M A isimli üç şüpheli gözaltına alındı. İfadeleri alınan şüpheliler yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olaya ilişkin açılan davanın duruşması Kocaeli üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Duruşma salonunda tutuklu sanıklar, aileleri ve avukatları hazır bulundu. Sanıklar suçlamayı kabul etmeyerek tahliyelerini istedi. Cumhuriyet Savcısı mütalasında uyuşturucu ticareti suçunun üç kişi tarafından işlenmesi sebebiyle sanıkların yirmi yıldan otuz yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmalarını talep etti. Mahkeme heyeti sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi. Ceza talebini duyan sanık aileleri adliye koridorunda birbirine girdi. Küfürlerin edildiği ve yumrukların konuştuğu kavgaya polis ekipleri ayırdı. Kavga anı an be an kameralara yansıdı.
Oğlum sen gelmeyeceksin mi mahalleye?